Evet sevgili izleyicilerimiz, son zamanlarda Adana'da tabii gündeme yeni gelen birçok festivaller, karnavalar, fuarlar meydana geldi. Bunlardan en ilginci Portakal Çiçeği Festivali veya Karnaval diyoruz. Ama bu fikri ortaya atan şahıs diyor ki ne? Ben demek istedim ki diyor Nisan'da Adana'da. Yani işte havalar yeni ısındı. İşte portakal çiçeklerinin çiçek açtığı ve o güzel kokusu demek istedim diyor. Bunun yanında ne oldu? İşte bir lezzet festivalimiz oldu yeni son zamanlarda. Ondan sonra bir şalgam festivalimiz oldu. Bunun gibi daha birçok şeyler. Şimdi bakıyorsun bu dördüncüsü sanırım yapılan portakal çiçeği. Müthiş bir aksiyon. Yani önce bir Toros Caddesi'nde veya Pandora Sokak'ta kısa bir sokakta yapılan portakal çiçeği sonra Toros Caddesi'ne yapılmaya başlandı. Şu an bakıyorsun Atatürk Parkı full dolu. İşte Atatürk Caddesi, Ziya Paşa, Gazi Paşa Bulvarı, Ordu Caddesi, Toros Caddesi, Merkez Park, işte Galeriya Fuayesi falan. Müthiş bir aksiyon. Bugün cumartesi, yani yarın festival son. Yani aslında orijinaline de baksan çok bir şey değil. Yani işte portakal çiçeğiyle ilgili Adanalılar el işleri yapmışlar. Genelde bunlar taç, toka şeklinde çanta, aksesuar veya işte biblolar şeklinde küçük aksesuarlar olmasına rağmen dışarıdan, yani dışarıdan derken çevre illerden veya Türkiye'nin 81 vilayetinden birçok insan Adana'ya geliyor. Şu an şehrin içerisinde trafik yoğun bir hal taşıyor. İşte kebapçılar, alışveriş ortamları, takıcılar falan, kuyumcular, herkes iş yapıyor. Şu an Adana'da müthiş bir kalabalık var. Yolda yürüyecek hal yok. Bunun yanında Azerbaycan'dan, Gürcistan'dan, işte efendim daha uzak, mesela Çin'den gelenleri gördüm ben. Portakal çiçeği için. Ya müthiş bir aksiyon olmuş. Güzel de bir hareket, pazarın canlanması, Adana'nın tanıtımı çok güzel. Fakat eksiklerimiz yok mu? Var. Yani bir trafik şu an çok karışık. Efendim bu gelenlerin sosyal ihtiyaçları var. Efendim lavabolarmış, işte efendim başka dinlenecek yerler falan. Bunlar da bir sınıfta kaldık. Bunu kabul etmek lazım. Zaman içerisinde belki ileriki günlerde bunlarla ilgili de, yani başka senelerde bunlarla ilgili de bir çözümler bulunur umuyorum. Ama müthiş bir fikir atmışlar. Nisan'da Adana'dayız. Çok güzel çalışmalar var. Bunun kıymetini bilmemiz lazım. Çok güzel değerlendirmemiz lazım. Misafirlerimizi iyi ağırlamamız lazım ki hedefe ulaşalım. Bekliyoruz.